Malum yani e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manada üsvetun hasene Kur'an'ın terbiyesinden geçmiş. Hazreti Ayşe validemize soruyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, o hulukul Kur'an ardından yine Müminun suresinin bu on ayetini okuyor Hazreti Ayşe validemiz. Orası e, çok nazara verilmiyor. Bu on ayeti okumaktaki maksadı şu Hazreti Ayşe validemizin. Şayet siz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyarsanız bu on ayetin hakikatine uymakla onun yolundan gitmiş olursunuz. Bu mananın hakikatinde başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı vahiy terbiye edip yeniden bir insan olarak önümüze bir örneklik, model örneklik olarak inşa edip koyuyor ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte sahabe-i kiramın o dönem içerisinde her biri bu manada Kur'an'ın terbiyesinden geçmiş. İşte o ilk nesil, o sahabe-i kiramı Kur'an inşa etmiş. Bunlar arasında bir örneklik çok manidar. Bu kazanma, kaybetme kavramı açısından da ehemmiyetli bir örneklik. Âmir bin Füheyre radıyallahu anh. Âmir bin Füheyre Hazreti Peygamberle birlikte hicret, hicret yolculuğuna çıkan o üç şahıstan birisi. Hani Hazreti Ebubekir'in azatlı çobanıydı. Daha önce köle, Bilal-i Habeş'le beraber birlikte onları azat etti Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Sonrasında Hazreti Ebubekir'e çobanlık yapıyor. Sevr mağarasına, mağarasına süt getiren ve izi kaybettirmek için sığırları ve koyunları süren zat da o zat. İşte bu şahıs Âmir bin Füheyre hicretten sonra Resulullah'ın kurduğu ilk medrese, ilk okul olan o Suffe Mektebi'nin kadim öğrencilerinden birisi. O okulda okuduğu zaman e, netice itibariyle kurra bir hafız oluyor ve neticede Medine'de Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Âmir bin Füheyre başkanlığında kırk kişilik bir heyeti onlara gönderiyor. Âmir bin Füheyre yolda e, hain bir e, pusuya e, e, düşüyorlar hep birlikte. O pusuda e, o kırk kişi içinden ikisi hariç herkes şehit oluyor. O iki kişiden birisi develerin başındayken geri dönüp bakıyor ki hainler saldırmış. Onlarla mücadeleye devam ediyor ve neticede o da şehit oluyor. Geriye tek bir kişi kalıyor, o da Amr. Pusuyu kuranların lideri Cebbâr b. Sülmâ diye bir adam. Bu adam e, o esnada Amr'ın yakasını toparlayarak diyor ki şu ölüleri bana teşhis et. Ölüleri, şehitleri beraber birer birer teşhis ediyorlar. Cebbar'ın kişi aralarında yok. Aslında hainlerin elebaşı Cebbar'ın istediği de o şahıs. Bana onun kim olduğunu söyle diyor ısrarla. Kimdir, nedir, neyin nesidir, özelliği nedir onu söyle bana diyor. Geriye kalan tek bir sahabe olan Amr, Âmir bin Füheyre'nin özelliklerini anlatmaya başlıyor. Tek tek sayıyor. Geliyor. Bu sefer diyor ki Cebbar'a, onu e, e, neden merak ediyorsun? Niçin merak ediyorsun? Cebbar diyor ki onu ben öldürdüm. Sırtından hançerledim. Göğsünden mızrağımın ucunun çıktığını gördüm. Fakat o ölürken dönüp bana söylediği bir söz hiç aklımdan çıkmıyor. Vallahi gat füs, vallahi muhakkak ben kazandım. Ben başardım.
Ve dönüp soruyor o hain müşrik Cebbâr, ben öldüreyim de o nasıl kazansın? Yaşayan benim, ölen o. Hayatta kalan benim. Dolayısıyla kazanan ben olmam lazım. O nasıl kazanmış oluyor? İşte ben buna şaşırıyorum diyor. Bu düşüncenin, bu imanın, bu yeniden bir insan inşasının, Kur'an'ın hakikatleri noktası nazara verildiğinde Cebbâr kendisinin öldürdüğü bir insanın bir cümlesi yüzünden imana ulaşıyor. Yani öldürdüğü insanın bir cümlesi e, yüzünden tekrar diriliyor. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki melekler onun cesedini semaya yükselttiler ve defnettiler. Hazreti Âmir b. Füheyre şehit düşünce göğe yükseldi ama o şehit esna, şehit olma esnasında o füstü. Vallahi gat füstü. Muhakkak ben kazandım, ben başardım. Çünkü o kazanma, iman hakikatiyle beraber imanla kabre göçme manası hayatına hakim olduğunda aslında ölürken bir kez daha kazandı. Cebbâr bin Sülma'nın şehadeti e, e, onun mümin ve Müslüman olmasına vesile oldu. Şimdi asıl sorulması gereken soru burada şu şimdi. Bizim seküler bir eğitim ve e, hakikaten ahir zaman mümin ve Müslümanları olarak çokça tesir altında kaldığımız bu alemde e, Cebbâr gibi mi bir düşünceyi değerlendirmeye hayatımıza taşıyoruz, yoksa Âmir bin Füheyre gibi bir idrak var alemimizde? Bunu yeniden gözden geçirmenin yolu işte bu ilk on ayette gizli. Her birimiz bu on ayet üzerinden kendimize ait bir sağlamayı yapabildiğimizde bu manada hakikatli bir biçimde Kur'an'ın bizim alemimizi zihnen, düşünce dünyasında inşa edip etmediğini e, e, o zaman ortaya koyacağız. Çünkü eğer bu sağlanırsa o zaman nazar-ı nübüvvetle, nazarı Kur'an'la, nazarı imanla hadiselere bakma gibi bir hakikat alemimize gelecek ki o zaman yaşadığımız ne olursa olsun ki iman iki şubedir. Yarısı sabır, diğer yarısı şükürdür. Şayet nimetlere muhatap olma söz konusuysa bu bizde bu bizde hamd, şükür ve muhabbete dönecek. Eğer bu musibete çar olmaksa o zaman da sabırla mukabele etmek olacak ki manayı harfi hakikati de budur. Dolayısıyla Müminun suresinin bu yeniden kavramları inşa edip makbul bir müminin hakikatini alemimize ortaya koyduğu sır çok ehemmiyetli diye düşünüyorum.